Merhabalar, Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyim. Beşiktaş kariyerimize yeni bölümde Adana Demirspor'u iç sahada ağırlayarak başlıyoruz dostlar. Son maçta Gaziantep, yani son maçta Cluj'u 1-0 mağlup etmiştik ama asıl maç Gaziantep deplasmanıydı. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuzdur ilk bölümden, bir önceki bölümden. Hatırlamayanlar ve izlemeyenler için de bir önceki bölümü öneririm izlemenizi. 5-0'lık inanılmaz bir oyunla Gaziantep FK'yı mağlup etmiştik. Çok iyi bir oyunla hem de mağlup ettik. Şimdi Adana Demirspor karşısında maça çıkıyoruz. Ligde artık 3. hafta 2-2 maçı kazanıp 6 puanla liderdik bu maçtan önce. Mert, Svensson, Necip, Sar, Masuaku, Malang Sarr yine 11'de. 4-3-3 Gegenpress sistemiyle oynuyoruz. Oyun sistemi Gegenpress oluyor. 4-3 dizilişine dönmüştük. Gaziantep maçından sonra dostlar biliyorsunuz 4-2-3-1'di. Hatta 4-2-4 de denedik diye hatırlıyorum Beşiktaş kariyerinde ama 4-3-3 şu an Gegenpress'te biz en iyi şekilde oynadığımızı düşünüyorum. El Musrati, Gedson Fernandes, Alex Oxlade-Chamberlain, sağda Rashica, solda Rebic ve ileride ise Semih Kılıçsoy ilk 11 ile maça çıkıyoruz. Adana Demirspor deplasmanında Adana Demirspor'u iç sahada ağırlıyoruz. Bakalım üçüncü maçımızda da ligde kazanabilecek miyiz? 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberliğimiz var. Avrupa maçları ve lig maçları da dahil olmak üzere. Adana Demirspor'da 1 galibiyet, 2 mağlubiyet ve 1 beraberlikte Beşiktaş deplasmanına geliyor. İnönü'ye ben İnönü diyorum. Onu da söylemiştim bölümden beri. Benim için orası İnönü'dür. Evet, 4. sıradayız. Maç eksili ikinci hafta sonunda 6 puanla kazanırsak 9 puanla muhtemelen liderliği alırız gibi 3 hafta sonunda. İlk şutta başladık. El Musrati yine çok iyi oynuyor. Defansif orta sahada 6 numarada defansif oyun kurucu savunma profiline çok iyi oynuyor El Musrati. Ya bazı oyuncular dediğim gibi 4-3'e dönmem sebebim Gegenpress'te hani bazı defansif orta sahalar tek başına iyi oynayabiliyor. Yanında daha çift pivot gibi diyorlar ona. Çift defansif orta sahada daha verim sağlamadığı zamanlar olabiliyor. Tabii bu her zaman geçerli. 4-3-1'e de yine dönebilirim. Bu arada Adana Demirspor ilk atak Mert son anda. Mert kurtardı diye düşündüm ama yine kurtardı ama tutamadı topu, son anda çeldi. Köşe vuruşu. Rebic oyundan çıkmak istedi. Birlikte Cenk Tosun'la yerleştirelim. Hafif sakatlığı vardı Ante Rebic'in ve yine nüksetti galiba. Evet, Cenk Tosun'u oynattık Rebic yerine. Rebic kenara aldık. Cenk Tosun sahada. Rebic de performans verememeye devam ediyor. İlk yarıda artık 45'e geliyoruz. Pozisyonumuz yok maçta. Adana Demirspor'a karşı ilk yarı bitiyor. Hiçbir şey yapamadık. Adana Demirspor karşısında ilk yarı 0-0 takımı gösterdiği performansı hiç beğenmedim dedim. Soyunma odasında oyuncularıma 0-0 ilk yarı çünkü.
Evet, taçla başlıyor atak. Masuaku ilk atağımız olabilir. Malang Sarr yine transferimiz ikinci maçında galiba ya da üçüncü maçında olabilir. Çok iyi oynuyor. Gedson Oxlade-Chamberlain şimdi sağda Rashica Svensson'u kaçırdı. Stopere döndü. Necip Uysal kaptan. Necip Rashica. Rashica yere dönmedi. Svensson Rashica koştu. Atmadı ona. El Musrati. El Musrati. Dikkat abi. Malang Sarr. Sol çizgide Masuaku. Cenk kaçtı. Masuaku atmadı. Arthur Masuaku. Cenk de içeride. Masuaku ne yaptı? Çıkardı Gedson'a. Vurmadı. Oxlade-Chamberlain. Oxlade-Chamberlain. Hiç inanarak vurmadın. Ben de burada inanmadım açıkçası Oxlade'in golü atacağına. Berbat bir şut dışarı attı. İlk pozisyonda golü çıkartamadık maçta. Çok da iyi bir maç geçmeyen bir takıma sesleneyim kenardan. Ox gitti baskıya. Dorukhan sağda, aferin sana Hatay'dan önce Gedson. Aferin ama yani niye öyle gelişi güzel vurdun Gedson acaba? Dorukhan. Durmayın abi. Muhammed sağda. Aferin Rashica. Savunmaya yardım etti. Uzun top Semih'ten önce savunma. Yine Muhammed. Alın Oxlade. Bravo Svensson. Haydi şimdi çıktık artık ya. Cenk. Çok iyi savunma. Kontra ataktayız. Cenk Tosun. Masuaku. Atmadı yine Cenk'e. Masuaku son çizgi yerden Semih al. Semih Kılıçsoy. Takıma bir şöyle diyelim, sert oynayan diyelim. Semih çok net kaçırdı. Yerden de vurdu ama o araya girdiler. Köşe vuruşu. Rashica yok. Hiçbir şey olmadı. Bakalım. Dakika 65 oldu. Sonuç çıkmadı henüz A'da. Net de pozisyon diyebileceğim pozisyon yok. O penaltı. Eyvah, Semih ittirdi. Kim ittirdi? Gedson mu? El Musrati galiba ittirdi köşe vuruşunda. Penaltı inceleniyor. VAR'da kontrol ediliyor. Penaltı verildi. Dönüş yok oradan. El Musrati çıkardık. Çok yorgun gözüküyormuş. Amir Hadziahmetoviç'i oynattık. Eyvah. Penaltıyı da aldı Adana Demirspor. Bölüme kötü başlayacağız gibi. Emre Akbaba uzanamadı. Mert Günok. 1-0 geri düştük Adana Demirspor karşısında iç sahada. Abi ne güzel başladığımız sezon. Oxlade-Chamberlain yorgun gözüküyor. Tayfur Bingöl. Olur. Tayfur'u zaten oynatabileceğimiz yegane yer orası. Sağ bek bile değil bence. Masuaku, Gedson. Şimdi Sar, Malang Sarr, Necip. Aferin sana kaptan Svensson. Kaçırdın Rashica'yı. Geç kaldın Svensson. Svensson son çizgi artık Rashica. Çok ıkındık ya. Hadi. Necip. O da kesin sarı atacak. Evet. Malang Sarr. Bir kaleci dönmediğimiz kaldı. Masuaku Cenk kaçırdı yine. Yine atmıyor ya. Burada Cenk atmıyor ya. Masuaku Cenk'i sevmiyor mu? Ne var aranızda? Masuaku arka direk. Hayda kontra.
Aferin sana Masuaku. Çıkarken yakaladık. Gegenpress'in en önemli şeyi bu, çıkarken yakaladık. Cenk savunma arkası. Cenk çevirdi. Gol! Rashica! Milot Rashica! İşte bu. Gegenpress oyun sisteminin bize getirdiği avantajlardan birini canlı şekilde izledik. Çıkarken yakaladık takımı, rakibi. Masuaku İlk defa Cenk'i düşünün savunma arkası. Cenk çevirdi. Rashica'nın kafaya. Rashica boş kale. Bomboş. 1-1 yaptı. Masuaku sonunda attı Cenk'e yani. Adam inatla Cenk'e koşu yoluna pas atmıyor ya. Masuaku gir araya. Yusuf Atayı. Eyvah dışarı doğru kal. Aman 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 ne oluyor ya? Adana Demirspor'a çok zorlanıyoruz ya. Gaziantep'e 5 falan attık. Avrupa'da çok iyi gittik. Adana Demirspor bizi zorluyor. Semih Kılıçsoy bomboş. Hadi artık Semih yap bir şey. Semih önü bomboş. Yani Semih ne diyeyim ki şimdi sana? Sana bir şey demek ayıp olur. Çok gençsin, seni küstürmek istemiyorum. Direkt formanı alıp klasik bir çözüm istemiyorum Semih ama yani. Biraz kanatları besle abi ya. Sar. Malang Sar. Tayfur. Aferin Tayfur. Çok iyi pas attın. Bravo Tayfur. Bir daha yapabilirsin. Bravo. Şimdi Svensson kaçtı. Rashica. Rashica geri. Allah'ım geri dönmeyin ya. Sıkışınca geri pas. Gedson. Şimdi ileri Cenk. Gedson. Masuaku çizgide. Masuaku. Masuaku dribbling. Cenk. Çevirdi yerden. Bomboş. Tayfur ne biçim vurdun Tayfur. Ah Tayfur ah. 2.15 gol beklentisini yakaladık bile. Dostlar şunu diyeyim, daha çok çabalayın beyler dedim. Kenardan seslendim. Masuaku öldü bitti. Masuaku yürüyecek hali yok. Masuaku Svensson da öyle. 90 artı 5. 5 dakika uzatma. 4 ve 5'i de gördük. Evet maç bitiyor. Maç sonu Beşiktaş 1 Adana Demirspor 1. 1-1 iç sahada Adana Demirspor'la berabere kalıyoruz. Rezalet bir oyun. Rezil bir sonuç diye böyle bir azarladım takımı. Onlar da kabul etti oyuncular. Evet. Neyse 1-1 kaldık. Rebic'in sakatlığına bakalım. 6 ile 11 gün. Zaten bir halt yapmıyordun. Çok da üzülmedim Rebic. Dostlar şimdi Rize Spor maçı, pardon Cluj deplasmanı var. Bunu Cluj maçını oynayalım. Ne olur ne olmaz konferans liginde. Cluj deplasmana gidelim Romanya'ya. İlk maçı 1-0 kazanmıştık iç sahada biliyorsunuz Rashica'nın golüyle. Şimdi Cluj deplasmana gidelim. Ondan sonra bu bölümü de burada noktalayalım arkadaşlar. Şimdi Cluj maçı maç önünde tekrar görüşmek üzere.
Evet dostlar, Kulüj maçı maç öncesinde birlikteyiz ama bir haberim var, hatta iki haberim var. Ritsu Doan kiralık, Matias Zaracho kiralık, Arjantinli ve Japon. İki farklı kıtadan iki oyuncu. Biri Freiburg'dan, biri Atletico Mineiro'dan kiraladığımız iki oyuncu. Ritsu Doan'la başlayalım. Ritsu Doan, Japon futbolcu, Freiburg'dan satın alma opsiyonuyla 7.25 milyon euroluk satın alma opsiyonuyla Freiburg'dan kiraladık Japon futbolcuyu. Kanat forvet, sol kanat sağ kanat oynuyor. Ofansif orta sahada da oynadığı oluyor. Ofansif orta sahada da aslında oynar. Ama asıl sağ kanat için düşündük. Ritsu Doan'ı 25 yaşında. Milli takımda 42 maçı var. Profili itibariyle kanat forvet, sol ayaklı bir futbolcu, sağ kanatta ters ayaklı oynayabilir. Ritsu Doan, Japon. Teknik 16, pas 13, driblingi, hızı, hızlanması, çevikliği, her şeyi çok iyi seviyede. Ritsu Doan'ın beğendiğim futbolcu, Freiburg'dan da kiraladım. Bununla uğraşıyordum bayağıdır. Sonunda kiraladık 7.25 milyon euroya Freiburg'dan kiraladık Bundesliga'dan. Daha önce işte kariyeri bu şekilde, en gollü sezonu PSV'de ama tam hani golcü forvet kanat oyuncusu diyemem Ritsu için. Bakalım bizde nasıl bir performans sergileyecek Ritsu Doan. Çevikli, yani bir anda toplu dönüşleri falan çok iyi. Çalışkanlığı çok iyi. Her Japon futbolcunun, her Japon insanın olduğu gibi. Hızlı hızlanması çok iyi. Tekniği çok iyi. Hani en iyi olduğu seviyeler. Dribbling zaten topla birlikte, top kontrolüyle birlikte çok iyi seviyede diyebilirim. Ritsu Doan için kiraladık. 7.25 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu var Ritsu Doan'ın. Diğer transferimiz Arjantinli Matias Zaracho. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir futbolcu Zaracho. Zaracho 25 yaşında. Arjantinli, dediğim gibi ofansif orta saha, sağ kanat, sağ orta saha gibi de oynayabilir ama sağ kanat ve ofansif orta saha için düşündüm yine. Açıkçası sağ kanat ve yani ağırlıklı sağ kanat ama ofansif orta sahada da verim sağlar. Ofansif oyun kurucu profilinde rolü olarak driblingi, top kontrolü 13-14 seviyesinde, pas 14, teknik bir oyuncu, çok yetenekli. İşte profili zaten görüyorsunuz, inceleyebilirsiniz durdurup. Kullandığı ayak sağ ayaklı bir futbolcu, 1.71 boyunda, 67 kilo. Matias Zaracho, Atletico Mineiro'dan transferimiz Zaracho. Zaracho'nun da geçmişine şöyle bir bakalım. Evet, 84 bin euroya bedava kiraladık. Atletico Mineiro'da ben Racing Club'dan biliyordum. Arjantin'de futbolcu takip ederken Arjantin'den bildiğim futbolcuydu Matias Zaracho. Çok golcü değildir. Hatta bazen gelgitleri olan futbolcu ama bu oyunda bizim için, Beşiktaş için gerçekten performans verebileceğini düşündüğüm bir futbolcu Matias Zaracho. Zaten 6 milyon eurolukta bir satın alma opsiyonu var. Sezon sonunda 6 milyona satın alabiliriz Matias Zaracho'yu.
Evet, Cluj maçı ilk 11 ile de transferlerden sonra sizlerleyim tekrardan. Rövanş maçı 1-0 rövanşla Romanya'da çıkacağız. Transferlerimiz var. Yeni transferlerimizi sizlere gösterdim. Profillerini yedeklerde de zaten oynayacak durumdalar. Şu an Ritsu Doğan da var. İlk 11'imiz Mert Svensson, Necip Malangsar, Masuaku, El Musrati, Jetson, Oxlade, Andre Franco solda, sağda Raşit Savi, ileride ise Semih Kılıçsoy. İlk 11 ile dostlar sahaya çıkacağız. Yedeklerde Ritsu Doğan var. Maç skoruna göre 1-0'ın rövanşına çıkıyoruz. Biz sahada kazanmıştık ama 1-0 birazcık hani kritik bir skor olduğu için maçın skoruna göre bir değişiklik düşünebilirim. Ritsu Doğan'ı mesela oyuna atmayı düşünebilirim. Solda Andre Franco oynuyor bugün. Sağda Rashica. Belki böyle bir değişiklik yapabilirim. Yani Muleka'yı da hiç oynatmıyorum. İşte Cenk var, Azamit Omiç var. Yani rotasyon için aslında çok iyi oluyor böyle transferler. Özellikle kiralık transferler ne olacağı belli olmaz. Sezon sonunda satın alma opsiyonlarıyla kiralıyorum çünkü. Erken serbest vuruşluk maç başlıyor. Cluj'un Romanya temsilcisi Cluj. Deas. Dikkat beyler. Dikkat, dikkat, dikkat. Önüne çık. Vurdurma. Yani vurdurma, vurdurma, vurdurma. 1-0 öne geçti Cluj. Daha ilk atakta vurdurmayın dedi. Kimse de önüne yatmadı adamı ya. 1-0 yenik durumdayız. Evet, 1-0 geriye düştük. Abi takıma sesleneyim. Şöyle bir sert oynayın, kim olduğunuzu görsünler dedim. İkinci sarı kartı El Musrati gördü. Masuaku El Musrati maşallah. Dakika daha 22 sarı kartla başladık maça resmen. 1-0'da geri durumda düştük. 1-0 rövanşında 1-0 gerideyiz. Birazcık bu tur bizi zorluyor yani, yalan yok. Şu ana kadar ben daha farklı olur diye düşünüyorum ama şu an tur bizim için zor gidiyor. Üçüncü sarı kart da geldi. Kime çıktı görmedim ama bakacağım. Svensson. Aferin Svensson. Semih gir oraya. Al artık Semih ya. Geri koş bari abi. Semih'in de suyu kaynıyor. Muhar. Muhar. Oxlade önünde. Muhar. Geri döndü. Git Semih. Git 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 abi. Git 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 git. Bas al orada. Deyas. Savunma arası. Allah Allah. 3 kişinin arasından o pas nasıl geçiyor ya? Berbat bir iki yıl. Malang Sarr görmüş. Bu arada sarı kartı bize. Jetson araya girdi. Pas arası El Musrati. Şimdi Necip Uysal. Sağda Svensson'a. Svensson'a. Şimdi Rashica çizgiye. Svensson yine Rashica'yı düşünür müsün? Bir dikine futbol oynayalım abi. Jetson. Necip. Jetson. Yine Necip.
Rakibi açmaya çalışıyoruz ama Malang Sarr. Sarr, El Musrati. Herkes sarı kartlı. Masuaku. Masuaku önünde Andre Franco var. Masuaku şimdi Franco'ya. Franco geri döndü hemen. El Musrati. Şut pozisyonu. El Musrati. El Musrati direkten döndü. Direkten dışarı çıktı. El Musrati. Şunu atsa ikinci yarıya çok farklı başlardık. Rashica köşe vuruşu. Penaltı noktası olmadı. Semih. Semih kontrol. Rashica. Gelişine vurur musun? Masuaku. Sara çarptı. Kendi takım arkadaşına çarptırdı. Yani IQ olarak da düşük bir takım şu an. Oxlade Chamberlain. Sar. Çok iyi top. Andre Franco. Güzel pas Semih. İyi kontrol. Semih Kılıçsoy. 1-1. Semih Kılıçsoy'un golü. 1-1. Koçum benim be. Top kontrolüyle rakibi adeta orada ekarte etti. Franco'nun da güzel asisti. Franco burada iyi yer tuttu. Bakın Franco kontrol pas Semih. Top kontrolü. Önüne aldı. Çok güzel bıraktı köşeye. Kalecinin altından 1-1 yakaladık. İlk yarıda arkadaşlar 1-1 Cluj deplasmanı, toplamda 2-1'lik skor avantajımız var ve ilk yarıda artık son düdük geldi. İlk yarı 1-1 bitiyor. Şöyle bir takım konuşması yapalım. İlk yarıda 1-1'lik beraberliği yakaladık. Toplam 2-1 öndeyiz. UEFA Konferans Ligi 3. eleme turunda. 3 müydü 4 müydü? 4 de olabilir. Burada sarı kartlar benim biraz gözümü korkutuyor. 2-1 önde, 1-1'lik beraberlik var. Toplamda 2-1 öndeyiz. Jetson. Şimdi Semih'i aldık oyuna. Süpersin Semih. Şöyle topla buluşturalım Semih'i. Sar. Masuaku. Franco koşu yaptı. Masuaku, Chamberlain. Nasıl becerdi onu Chamberlain? Uzaklaştıramadı. Önde pres. İşe yaradı mı? Şu anlık yaramadı. Yok, yaramadı. Maçta çok her şey işe yaradı diyemiyorum. Svensson. Oxlade gitti. Svensson bırakma. Svensson yanından koşuyor. Aferin sana oğlum. İşte bu Svensson. İşte sen busun. Rashica içeri kat etti. Rashica. Ortada Chamberlain. Chamberlain Semih kaçtı. Franco kaçtı. Rashica. Rashica. O nasıl şut lan öyle? Puh, rezil. Vallahi bomboş vurdu. Rashica ben gol sandım ama çıkmadı ikinci gol. Masuaku bitti. Bahtiyar Zahyotdinov attık sol beke. Masuaku çok yoruldu. Evet, 1-1. Kritik dakikalar 85. Artık geliyor El Musrati, Hadziahmetovic. Ben şöyle yapacağım. Aynı anda 1-2 değişiklik falan yapacağım. El Musrati zaten her maç yorulmasa şaşırırım. Ali El Musrati'nin. O konuda maşallah var El Musrati. Chamberlain yerine Chamberlain yerine kimseyi atamayacağım ama Rashica yerine Ritsu Doğan'ı atacağım. Semih yerine Abubakar'ı atacağım ya. Evet, Abubakar'ı atacağım. Gedson Fernandes yerine de yine kimseyi atamıyoruz. Ya orta saha merkezde de eksiğimiz var aslında. Ya takım öyle bir takım ki yani sağ kanada alıyoruz. Orada eksiğimiz var. Sol kanat oluruz, eksiğimiz var. Ne bileyim stoper alıyoruz, hala eksiğimiz var. Bir türlü tamamlanmayan bir takım. Amartey'i atıp risk mi alsam diye düşünüyorum. Alıyorum o riski. Hadi hayırlısı olsun. Daniel Amartey'i de attık. Jason yerine oyuna dahil ettik Svensson. Amartey'i atmadı bile. Hadziahmetovic, Chamberlain. Solda şimdi Ritsu Doğan var. Sağda pardon. Sar. Malang Sarr. Çok iyi oturdu takıma stopere. Sar. Dedim ve pas hatası yaptı. Franco. Koçumsun Franco. Aslansın be Franco. Andre Franco bırakmaz o topları. Çok iyi bir savunma şeyi de var Franco'nun. O benim hoşuma gidiyor. Svensson kaçtı. Şimdi Ritsu Doğan. Svensson. Svensson son çizgiye ceza sahası çıkardı. Hadziahmetovic vurdu, olmadı. Bir daha vur. Franco. Çok zorladık. Hiçbir şey olmadı. Çok zorladık. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin dedim kenardan. 1-1'lik skor devam ediyor. Maçta toplam 2-1 öndeyiz. Tur için son dakikalar artık. Franco sakin. Riske gerek yok. Hadziahmetovic, Bahtiyar Zaynutdinov. Son markası Franco karşı karşıya. Andre Franco, bunu da kaçırma artık. Abi kaçırma bunu da artık karşı karşıya ya. 90 artı 3. 2 de bitti. 3 de bitti. Maç da bitti. 1-1 ve 2-1 toplam skorla eğiliyoruz Cluj'u. Zor da olsa eğiliyoruz. Bu bizim için önemli. Hani artık şu saatten sonra bizim konferans ligine kalmamız gerekiyor. Hem gelir için hem de yani yolumuza devam etmek için önemli. Bizim için konferans liginde de evet bir üst tura yükseliyoruz. Dostlar şu an lig yolundayız galiba. Biz 4. ön eleme turunda mıydık? Ona bir bakayım ben. Evet, 4. ön eleme turundaydık. Şu an lig yolunda galiba gruplara kaldık diye düşünüyorum ama bir bakacağım. Evet, 4. ön eleme turunu kazandık. Evet, grup etabına adımızı yazdırdık. Süper. Konferans Ligi'nde grup etabındayız. Artık dostlar bu bölümü artık UEFA Konferans Ligi'nde gruplara kaldığımızın garantisiyle ve iki transferle Doğan ve Mattia Zaracho ve Ritsu Doğan transferleriyle iki kiralık oyuncuyla artık bölüm burada bitirelim. Diğer kariyer videolarında, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.